Merhaba, Akademi Dünyası'ndan Mineşeniz Yılmaz ben. Bugünkü satış eğitimimizde size müşterinin isteğine bağlı olarak oluşturabileceğiniz paket programları ve belgelendirme seçenekleri hakkında bilgiler veriyor olacağız. Daha önce de anlatmış olduğumuz gibi kurumumuzda uygulanan eğitim sistemleri aslında 8 programdan oluşmaktadır. Ama bu tabloda şu anda 7 tane programı görmektesiniz. Program 1 standart eğitim, diğer adıyla uzun eğitim olarak bilinen, daha çok mesleği öğrenmek isteyenler, meslekle ilgili bilgisi olmayanlar, bu işe sıfırdan başlayacak olanlar, belgelendirilmek isteyenler ve eğitimin verileceği alana gelebilecek bütçeye sahip olanlar için uygun görülen bir eğitim programıdır. Bir ay, 4 hafta, 4 gün ve 4'er saat toplamda 64 saatten oluşan bir eğitim programından bahsediyoruz. Program 2 hibrit eğitim olarak karşımıza çıkar. Kısa dönem hızlandırılmış eğitim programı olarak da tanımlanabilir. Burada daha çok mesleği bilenler, kendini yenilemek isteyenler, en son teknolojik bilgileri kazanmak isteyenler için program önerilebilir. Ya da eğitim merkezine yakın olmayan müşterilerimiz için uygun görülebilecek bir programdır. Bir hafta, 4 gün, 4'er saat olarak planlanan eğitim programlarımız bazen 16 saatte, bazen de 2 haftaya çıkarılarak 32 saatte bitirilebilir. Program 3 VIP eğitim, diğer adıyla özel içerik uygulamalı birebir eğitim programı. Bir alanda uzmanlaşmak isteyen, o alanın her türlü detayına sahip olmak isteyen kişilere verilebilecek bir eğitim programıdır. 12 saat ya da 16 saat olarak belirlenebilir. Program 4, Workshop Atölye Programı. Kısa süreli uygulamalı bir eğitim programı olarak tanımlanır. Genellikle sınavların pratik uygulamasıyla ilgili verilen bir programdır. 8 saatle 4 saat arasında verilebilir. Program 5 canlı uzaktan eğitim, etkileşimli eğitim programıdır. Aslında standart programın kısaltılmış hali olarak tanımlanabilir ama içerik olarak baktığınız zaman aynı verilere sahip olabileceğiniz, istediğiniz yerden eğitime katılabilme imkanına sahip olduğunuz, maliyetin daha az olduğu bir eğitim programıdır. Program 6 videolu eğitim, video eğitim programımız. Bütün eğitim programlarımıza vermiş olduğumuz hibrit eğitim temelini oluşturan bir eğitim programıdır. Adaylarımız eğer eğitim merkezine geleceklerse öncelikle videolu eğitimden eğitimlerini almaları tavsiye edilir. Eğitim programlarının saatleri her eğitimde farklılık gösterdiği için tablomuzda yer almamaktadır. Program 7 akşam eğitimi. Saat 19'dan sonra merkezde, eğitim merkezinde yaşayan ve çalışan bireyler için uygulamaya çalıştığımız eğitim programımızdır. Bir ay, 4 hafta, ikişer gün ve üçer saatten oluşmak üzere toplamda 24 saatlik bir eğitim programı olarak karşımıza çıkar.